Öncelikle merhaba, ismim Mustafa Yıldız, ee, Antalya Manavgat Yavrulağ'ın Muhtemel Caddesi'nde ikamet ed ediyoruz. Ee, dün köpeklerimizi saldık gezinmeleri için bahçemizde. Ee, komşumuzun eşi ve çocuğuna takıldı. 50-60 metre aşağı gitti. Aşağıdaki komşu yılda da e, daha önce hayvanlarımıza darbe yaptı, saldırı yaptı. Şikayetçi olduk ama herhangi bir şey çıkmadı. Dün en son dar e, olayda işte tüfek çekmesi, sopayla, taşla köpeğimizi yaralaması. E, ayağının tendonları ve damarları parçalandı. E, yani şöyle baktığınızda kendisi dokunursak acı da çekiyor. E, yani bu durumda yani komşumuz durmadan köpeklere bu şekilde e, davranıyor. Hakaretler, küfürler bize de aynı şekilde e, köpeğinizi öldürürüm, sizi darp ederim gibisine küfürler. Bu şekilde ben direkt gittim ee, eşine vur, vur daha büyük taşla vur. Mesela zaten görünüyor görüntülerde. Ee, kızı diyor hatta baba köpeğe niye vuralım? Babası diyor vur gebersin, vur gebersin tüfeği çekmişti. Belki bir dakika daha veya 30 saniye daha geç kalsam ben tüfekle vurulacaktı. Ee, eşim, biz olayısıyla hani köylü olduğumuz için ufaklığımızdan beri bir merakımız var tavuktur köpektir hayvanlara zaten e, buraya geldik eşim yabancı, çocuklar köpekleri seviyor, hayvanları seviyor. E, hobi bahçesi yaptık. Hobi bahçesinde çocuklarla işte eşim ama şu anda pandemiden dolayı giriş yapamıyorlar, gelemiyorlar. Yurt dışında oldukları için e, bu şekilde e, bir sevgimiz var. Yaklaşık bir 10 15 tane köpeğimiz var, canımız var köpeğimiz demeyelim. Canımız var. bunları elimizden geldiğince ayrıca işte dışarıda sokak hayvanlarına da yaptığımız yardımlar var. Mamalar alıyoruz ediyoruz. Onlara da aynı şekilde hani bakım yapıyoruz. Kediler olsun, köpek olsun. Yani ihtiyaç duyan bütün canlılara elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Geçenlerde mesela yolda araba çarpmış denk geldi. onu aldık veterinlere götürdük. Tedavisini yaptırdık. Yani bu şekilde ne cins köpekleriniz var? Ee, sokak köpeğimiz de var. Ee, cins köpeklerimiz de var. Mesela French Bulldog var. Bu Cooper. Dün bir tane sol ön kulu sakat olan bir köpeğimiz vardı. Puk. Ona da aynı şekilde o da oradaydı. O, o da darbe aldı. Ee, ama onda Allah'a şükür fazla bir şey yok. Bunda işte ayakta, kafada e, darbe aldı. Veterinere gittik. Jandarmada şikayetimizi dile getirdik. Bu şekilde. Şöyle gözünde de yara var. Kafaya da darbe almış. Gel. Gel buraya. Cookie, Cookie. Ben şurada limonun yanında suyu saldım. Gözenekleri tıkanmasın diye ara sıra açıyorum dinamamı. Ondan sonra fidalarımı sulayıp gene kapatıyorum. Ben orada suyu saldım. Başımda beklerken tavuklar birden böyle ayağıma nasıl geldi? Bir de baktım kurt gibi ufak bir şeyler var. Nereden geldiğini şaştım. Çığırınırken eşim de inmiş aşağıya benim çığırlığımı. Bir baktım tavuğu aldı ağzına bir baktım küçük küçük köpek. Koştum arkasından elime ne bulduysam ağzından tavuğu attırayım diye. Tavlanın kaç şuralarına vardım. Gidelim tüylerini de bakın isterseniz. Kurtaramadım. Kurtaramayınca taş gelir galiba. Ama tavağa gelir. Ama köpeğe gelir. Ben ağzından atsın diye olan gücümle uğraştım. Ben bahçenin içindeki tavuğumu göz göre göre bırakır da yedirmeyeyim abi. Ne, siz olsanız ne yaparsınız? Tüfek açıktı yani. İçinde saçma maçma hiçbir şey yoktu. Bastık. Vatandaş onu çekiyor habire. Jandarma şikayet ediyor. Ya ruhsatsız işte tezkeresiz bilmem ne siz. E, elinde bana, silahla tehdit etti beni diyor. Ya sen benim arazime girmişsin. Benim karımı tehdit etmişsin. Ben sana ne diyeceğim? Ne yapacağım? Aferin olur mu diyeceğim? Hayır. Ben sana tepki göstereceğim. Dünkü olayı ben yaşadım. Ben gördüm. Eşimin hiçbir haberi yoktu. Ben sadece su saldım buraya su sularken benim çığlığıma çocuklarımla beraber eşim indiler. Bir de gördüler tavuk ağzında benim eşim ne silah sıktı ne ona silah dayadı. Burada din geldi kaldı. O da geldi buradan eşimi çekiyor da bizi çekmiyor. Orada ben köpeğin ağzından tavuğu alacağım diye canım çıktı yerlere düşüyorum. Kalkıyorum yerlerde ne bulursam tavuğu attıracağım diye. Ben kendi bahçemde ben de tavuğumu kurtarmaya çalışıyorum. Ben hayvanım var. Bir tane köpeğim var. Sekiz tane tavuğum var. Dört tane kedim var. Ben hayvan severim. Mustafa abi, burada delik var. Hadi ya. Hı hı. Oo, burayı yırtık ya. Hadi ya. Abi bu nasıl olmuş olabilir böyle ya? Abi sopayla taşla diyorum sana. Büyük bu sopa, taş. sopayla yapamaz bunu. Bunu sopayla yapamazsın. Bu bildiğin ki parçalanmış burası. Abi adam cani ya. Ya vurma köpeğe vurma vurma. Köpeğe vurma. Vurma köpeğe vurma yazık günah niye taş atıyorsun? O köpek hamile hamile. Tamam da sen tüfekle ne yapıyorsun? Köpeği mi vuracaksın hamile? Hamile köpeği mi köpeğe Köpeği attı, ateş etmiyor. Musun? E şimdi taş vurdu, vur diyorsun. Köpek bize bakacaksınız. Tavuklar mı sığıyor burada? Ya bu köpek tavuğunu yemez. Ya işte şey Tamam ablacığım kovalar da yemez. Ya bak bak lan ne oldu? Ne yapacağız bu hayvancılığın ha? Ya vurma köpekle bak hamile köpeğe taş vuruyorsun vurma. Ne yapacağız? <laughs> Et sen böyle küfür et. Ederim ben küfür. Çık. Et. Götürün şu telefonu. Girme Sen köpe, sen köpeğe vur. Sen dışarı. Çık. sen köpeğe vur. Kulan dışarı. Çık. Anne. Çık dışarı. Bunları da çekme. Çekiyor mu işte?